Evet. Hayat böyle işte. 2 yıl sonra yine Sultanbeyli'deyiz. Güzel dostlarımızın evindeyiz. Ablam gene donatmış masayı. Bak belki abla seneye Ramazan 6 Mayıs'ta olamayacak artık.
Afiyet olsun.
10 gün daha geri gideceği için.
Olsun, olsun.
Demek 3 Ramazan üst üste, yani 2 sene önce iftarımızı açtık.
Çayı gelir.
Geçen sene yapamadık. Ama bu sene iftarımızı yıl dönümünde açtık. Yine böyle bir Ramazan akşamında
Buluşuruz.
sohbet ederken Ramazansız da buluşuruz.
İnşallah, inşallah.
Ramazan iftarı için gelmiştik. Nasip. İlçe başkanımız sizi bizimle buluşturmuştu biliyorsun.
Evet.
Ama o akşam ilginç bir olay yaşandı tabii. Seçim iptal edildi.
Yaşandı. Yaşandı, evet, evet.
<laughs> Birazcık hüzün oldu yani masada, olmadı değil.
Sonunda güzel oldu.
İftarımızı açarken sonu güzel oldu.
Evet, sonu güzel oldu.
<laughs> Yani
Hayır, yok, ben oraya geçeceğim.
Sultanbeyli'den ta Beylikdüzü'ne siz de iftarımızı açıp dualarımızı ettikten sonra ta öyle miydi gene?
Geçen sefer de burada durmuştum, bu sefer burada durmak istiyorum. Evet, evet.
Aa, tamam, uğurlu gelsin, hadi bakalım.
Evet, inşallah.
İnşallah. Uğurlu geldi.
Bir 10 yıl daha istiyoruz.
Tamam.
15 yıl istiyoruz. <laughs>
<laughs> Ondan sonra Beylikdüzü'ne gitmiştik. Oradan da milletimize korkmayın, her şeyin çaresi var. Halkımız gereken cevabı verir.
Verecek.
Sandıkta buluşuruz dedik. Buluştuk. Allah şükürler olsun ki Ekrem İmamoğlu belediye başkanı seçilmedi sadece. Aynı zamanda milletimiz demokrasiye olan inancını da gösterdi.
Evet, evet.
Ve aslında yöneticilere şöyle dedi, yani sakın birisinin hakkında kötü bir karar vermeyin. Verirseniz halk size cevabını verir dedi. Onun için hayırlısı, inşallah güzelliklere vesile olsun. Ben bu Ramazan ayında güzel o bereketli sofranda bulunmaktan onur duydum ablacığım, abicim. Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Beni dedin kapımı açtın, geldin.
Allah razı olsun senden. Ne demek? Nice nice inşallah.
Evet.
Ben biliyorum ki bütün İstanbul'da böyle birçok güzel sofra var şu anda. Güzel dualarını eden. Ben de Allah razı olsun hepimize, milletimize sağlık diliyorum.
Daima dualarımız sizinle. Evet. Evet.
Her sofraya bereket diliyorum. İnşallah böyle işsizliğin olmadığı, insanların ekmeğini kazandığı bir millet, bir memleket, bir şehir olalım istiyorum.
Amin. Amin.
Bu zor günleri atlatalım. Kimseye pandemi bulaşmasın. Allah sağlık şifa versin.
Amin. Amin.
Bu duygularla buradayım. Senin niye duamı bol bol ediyorum? Senin sofran demokrasiye uğurlu geldi. Bir karar alındı ama geldik soframızda iftarımızı açtık. Uğurlu geldi. Bu şehre de inşallah uğurlu gelecek. Senin yüzünü de mahcup etmeyeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah bu dualarımızla, inşallah o dualarımızın kabulüyle bu Ramazan ayından sonra, bayramdan sonra daha böyle güzelleşen, sağlık sorunun kalmadığı bir ülke, bir memleket olalım diliyorum.
İnşallah. İnşallah öyle olacak.
Evet.
Hı,
Hıdrellez'i hatırlatıyor Murat. Tam Hıdrellez'deyiz. O da güzel bir tesadüf tabii.
Evet, biz dileklerimizi diledik dün.
Dileklerimizi diledik.
Evet,
Dilediniz mi?
Evet.
diledik. Kağıtlara yazdık, gömdük.
Aa, o ne güzel. Tabii Hıdrellez'in o güzel uğuru bereketi de üzerimize olsun. Hem Hızır Aleyhisselam'a hem İlyas Aleyhisselam'a hepimiz şükrediyoruz, dualar ediyoruz. Aynı zamanda Kadir Gecesi yarın.
Evet, evet.
Yarın mı öbür gün mü? Pardon, öbür gün cumartesi akşam.
Cumartesi günü. Cumartesi günü. Cumartesi günü.
Kadir Gecesi de bereketi bol bir gece. Duamızı edelim. Ondan sonra da güzel bir şekilde bayramımızla buluşalım.
Evet.
İnşallah.
Çok konuştum.
İnşallah.
Yok.
Allah razı olsun hepinizden.
Çok konuşma.
İyi ki varsınız.
Allah senden de razı.
Yok, az konuştun, öz konuştun.
Allah senden de
Çok
Sağ olun.
razı olsun.
konuşmadın.
Cami parantez açabilir miyim? Bir şey söyleyeceğim. Siz ilk geldiğinizde babam o gün Ramazan'ın ilk günüydü. O gün hastaneye gitmişti. Kan falan vermiş. Oruç falan da tutamamıştı. Sonra işte fotoğraflardan falan babamı görüp şey diyorlar. İşte asık suratlı. İşte acaba gelmesini istemedi mi?
<laughs> Yok canım, yok.
Falan. <laughs> Ama öyle bir şey yoktu yani.
<laughs> Aynen söyleyelim de.
Yok, yok, yok. Yok, yok.
Ama şimdi daha çok alıştık ama o zaman tanımıyorduk.
Kan verdim. Ama kan verdim, hastaneden geldim.
Tabii tabii. Bir çekingenlik olur canım. İnsan insanı yeni tanıyor.
Evet.
Beni de memleket yeni tanıyordu o zaman.
Bitiyor
Evet.
Yani normal.
Evet, evet.
Ben zaten diyorum ki tanışalım. Tanıştıktan sonra beni herkes sever diyorum yani.
Ama bizim iş adamlarımız dedi ki bana hep, ya sen ne biçim adamsın, misafir ediyorsun, yüzün asık. Bilmiyor ki ben
<laughs> Yok yok.
Hastaydı, kan vermişti o yüzden.
hasta olduğumu, hastanede kan verdim, buraya geldim.
Yok, o gün söylemiştiniz, doğru.
Ve ayrıyeten bir şekilde daha tanışmaları var annemle babamın. Annemle babam ilkokuldan sınıf arkadaşları. Ve zamanında Bülent Ecevit köylerine geldiklerinde ikisi beraber karşılıklı bayrak tutmuşlar.
Oo ne güzel. Oo ne güzel.
Ondan sonra yıllar sonra tekrardan size de nasip olunca bayrak tutamadık ama en azından misafir ettik, soframızda ağırladık.
Ha. <laughs> Güzel. Allah razı olsun, ne güzel. Çok sevgiler. Herkese iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
İyi akşamlar.